Seydam, rahmetli Sultan Hazretleri Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri Kuddesallahu Sırrı Aliye sağlığındayken e, kaç halife bırakmıştı, irşatla görevlendirmişti? Bununla alakalı da sizden bilgi alabilir miyiz inşallah?
İnşallah. Allah razı olsun. Kurban Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri bütün Sadat-ı Kiram Hazretleri gibi mübarek irşadını hakkıyla elhamdülillah yaptı, yapmaya devam etti son nefesine kadar. Ve dolayısıyla kendilerine verilmiş olan bu manevi görevi de eğitimini tamamlayarak işaretlerle inşallah Rahman e, izin verdiği dört tane halifesi vardı.
Evet.
Ee, İbrahim Hakkı el-Mekki Hazretleri, Seyda Feyzullah Hazretleri, Seyda Molla Ahmet e, Mübarek Seyda Hazretleri'nin kardeşi.
Kardeşim.
Bir de Seyda Mela Abdülatif, o da Seyda Hazretleri'nin dayısı oluyordu.
Dayısı.
Dört tane halifesi vardı ve bugün de elhamdülillah bu dört halifesi de e, irşadını e, yapmaya devam ediyorlar. Yanılmıyorsam e, Seyda Mela Abdülatif biraz yaşlı muamma olduğundan dolayı irşad yapmıyordu, rahatsızdı.
Evet.
Rabbim ona da sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Ama diğer üç halifeleri elhamdülillah bugün Seyda Hazretlerinin izinde yürüyorlar, devam ediyorlar. İrşadlarını devam ediyorlar. Ümmeti Muhammed'e hizmet ediyorlar. Tasavvuf, tarikat elhamdülillah onlarla sürüyor. Seyda Hazretlerinin ekmiş olduğu ağaçlar bugün de elhamdülillah yemyeşil bir şekilde dönemsel değil, her mevsimde, her gün elhamdülillah meyveleri bulunmaktadır. Onlar da hizmetlerini, irşatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Dört tane halifesi olduğunu biliyoruz elhamdülillah.
Allah Allah razı olsun inşallah.